Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber spor okulları hakkında konuşacağız. Ne konuşacağız? Spor okuluna gitmek isteyen veya şu an spor okulunda bulunan kardeşlerimizin bildiği yanlışlara değineceğiz. Burada keşfedilme, lisans, ücret, aklınıza ne geliyorsa bütün sorularınıza yanıt vereceğim. Videonun sonunda profesyonel takımların spor okullarında yaptığı çalışmaları size göstereceğim. Ben de spor okulunda bulundum daha önce 15-16 yaşlarında. Ancak ben amatör bir camianın spor okulundaydım ve bu tür eğitimleri görmedim açıkçası. Görseydim daha farklı olurdu benim açımdan, daha yararlı olurdu. Sizler de spor okuluna gidiyor olabilirsiniz veya geçmişte gitmiş olabilirsiniz. Sizler de söyleyin ki böyle çalışmalar gördünüz mü? Videonun sonunda bunları ekleyeceğim. Sizlerin değerli yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki spor okulları artık günümüzde adım attığınız her yerde var. Hazırsanız spor okulunun tanımından tutalım, bütün aklınızda olan sorulara cevap vermeye çalışalım arkadaşlar. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Spor okulu nedir? Spor okulu ücreti karşılığında futbol eğitimi aldığınız yerdir arkadaşlar. Bu ücret değişebiliyor. Haftada antrenman sayısına, hoca sayınıza göre değişebiliyor. 50 ila 300 lira arasında aylık bir ödeme gerçekleştiriyorsunuz. Peki haftada kaç antrenman oluyor? Antrenman değişkenlik gösterebiliyor. Genel itibariyle haftada 2 antrenman oluyor. Bu hafta içi veya hafta sonu olarak değişebiliyor. Genel olarak cumartesi ve pazar günleri antrenmanlar oluyor. Ama bazı yerlerde antrenmanlar hafta içine de koyulabiliyor. Spor okullarına gidecek olan kardeşlerimizin çoğunlukla sorduğu soru şu: spor okullarında lisans çıkıyor mu? Arkadaşlar, spor okullarında lisans çıkma gibi bir durum yok. Evet, spor okullarına gidip lisanslı olanlar nasıl oluyor peki? Çünkü spor okulunda çalışan hocalar veya spor okulunun bağlı olduğu kulüp sizi oradan alıp takımına yerleştirip lisans çıkarabiliyor. Ancak bazı takımlar bunu gerçekleştirirken sizler spor okuluna aylık ödemeye devam ediyorsunuz. Ne kadar bir futbol takımında lisanslı bile olsanız, sonuçta futbol okulundan çıktınız, aynı hocayla veya aynı takımda altyapı eğitim gördüğünüz için sizden bu ücreti devam etmenizi isteyebiliyorlar. Yine spor okulları denilince akla keşfedilme geliyor. Keşfedilme durumu nasıl oluyor diye soruyorsunuz. Keşfedilme durumu çok ama çok zor. Aslanın Eskiden midesindeydi ya ekmek, artık kuyruğunda. Bu durum nitelendiriliyor. Çünkü gördüğünüz her yerde spor okulu var ve gördüğümüz tüm gençler spor okullarına gitmeye çalışıyor. Spor okullarında bulunuyorlar. Böyle bir durumda Türkiye'nin 81 ilinde de spor okulu var ve illerin, ilçelerinin her birinde spor okulu varken sizleri İzmir'den gelip veya İstanbul'dan gelip bir kulüp scout'unu izlemesi çok çok zor. Ancak sizi hocalarınız yönlendirirse, tanıdıkları vasıtasıyla sizi denenmelere götürürse bu şekilde kendinizi gösterebilirsiniz. Veya geleneksel bir turnuvası varsa spor okulları başlığı altında kendinizi orada ispatlayabilirsiniz. Bunun dışında keşfedilme durumunuz maalesef spor okulu için çok ama çok zor arkadaşlar. Spor okulu denilince yararı olur mu diyorsunuz? Eğer futbol takımında bulunmadıysanız veya futbol takımının başlamasına daha çok varsa ya da siz daha önce herhangi bir takımda bulunmayıp herhangi bir şekilde futbolla uğraşmadıysanız spor okullarında birkaç aylık eğitimle beraber, gerçekten iyi bir eğitimden bahsedelim burada. Yani bazı yerlerde eğitim çok düşük kalabiliyor, bazı takımların eğitimleri çok yüksekte olabiliyor. Sizler hocaya göre kendiniz eğitiminizi düşünerekten seçim yapmalısınız. Burada da futbol okullarının isimleri ön plana çıkıyor. Bu da tabii sizin tercihinize kalmış. Bana sorarsanız futbol okulları profesyonel takımların gerçek anlamda futbol okullarının bulunduğu yerlerde belli çalışmalar yapılıyor. Bunlardan önde gelenleri hepimiz de biliyoruz ki Altınordu, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi büyük takımların spor okulları oluyor. Böyle durum olunca ön plana çıkan ve istekli olunan yerler bu spor okulları oluyor. Ben de aynı şekilde bu spor okullarını öneriyorum. Ancak sizlerin her zaman söylediğim gibi lisansınızın çıkması ve sahada mücadele edip kendinizi göstermeniz için bir futbol takımında bulunmanız gerekiyor. O yüzden spor okulu bu avantajı size sağlayamaz. Sizler yükselmek ve gelecek istiyorsanız gerçekten bir futbol takımında olmalısınız. Elbette boşluklarda spor okuluna giderseniz alacağınız eğitimle beraber yapacağınız antrenmanla kendinizi sürekli geliştirebilirsiniz. Spor okullarında kaç kişi çalıştığı ile ilgili bir soru var. Bu hoca sayısı değişkenlik gösterebiliyor. Fakat her spor okulunda artık günümüzde özellikle profesyonel takımların spor okullarının altında iki tane hocamız eğitmen olarak görev alıyor. Ancak en az olarak söylüyorum bunu. Çünkü artık bu sayı gitgide artıyor. 3 olan var, 4 olan var. Gerçekten 5 olan bile var. Ben kendim şahit oldum. Bazı yerlerde özellikle amatör camiaların spor okullarında şöyle sorular geliyor bana. Gerçekten özelden soran arkadaşlarım var. Diyor ki abi ben spor okulundayım. Bir takımın altyapısına gidecektim. Oradaki spor okulundaki hocam beni yollamadı. Şimdi şöyle bir şey düşün. Senden para kazanıyor Ve bu vesileyle de senin başka bir yere gitmeni ister mi? Elbette hayır. Eğer sen spor okulunu bırakıp futbol takımının altyapısına gidersen geleceğin için bir adım atmış olursun. Ben de dediğim gibi futbol okulunda bulundum ve futbol okulundan sonra 17 yaşıma kadar geldiğimde ben futbol okulunu çoktan bırakmıştım ve adım içinde bir kulüp bulmuştum kendime. Her ne kadar 1,5-2 ay kadar oynamış olsam da ondan sonra 3 sene kadar yeni kariyerim için beklemiş olsam da çok büyük bir adımdı. Kendimi kanıtlama sürecine girmiştim ve hırsımla beraber kendimi kanıtladım. Gördüğünüz üzere de 21 yaşlarının başlarından 27. yaşıma kadar geldiğimde şu anda bölgesel amatörlük seviyesinde oynuyorum. Altyapım olsaydı daha iyi yerlerde olabilirdim. Altyapı diyorum. Lütfen buraya dikkat edin. Çünkü spor okulu olsaydı ki eğitimini gördüm. Çok mu etkisi oldu? Hayır. Bir halı sahaya gidip eğitim görüyorsunuz. Ne kadar eğitim alabilirsiniz, ne kadar verim alabilirsiniz düşünülür. Çünkü sizler büyük sahaya çıktığınızda o heyecanı yaşamak, ilk günden itibaren eliniz ayağınız bile titriyor. Bir seçmeye gittiğinizde büyük saha gördüğünüzde ben burada nasıl koşacağım diye kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Çok heyecanlanıyorsunuz. Çünkü o da daha önce maç yapmadınız ve o anı yaşamadınız. Bundan sebeptir ki sizler heyecanlanıyorsunuz ve seçmelerde başarısız olduğunuzda bu da büyük bir etken olarak yanınızda kalıyor arkadaşlar. Çünkü siz bir futbol takımının amatör dahi olsa altyapısında olup büyük sahada veya yanlamasına dahi alt yaş gruplarında genelde yanlama oynanıyor arkadaşlar. Enine oynanıyor. Orada bile oynasanız bu heyecanı çok bastırabilirsiniz. Çünkü daha önceden bir tecrübeniz, bir yaşanmışlığınız var. Bunlar sizin için engeldi, engel olmaktan kalkıyor. Böyle düşünün. Seçmelere gittiğinizde neden heyecanlanıyorsunuz? Çünkü tanımadığınız bir grup, büyük bir saha ve sizin gibi başarılı olmak isteyen gençler var. Bunun için bir spor takımının altyapısını mı tercih etmelisiniz yoksa spor okulu, futbol okulunu mu? Tabii ki de arkadaşlar altyapısını. Çünkü bu sizin için, geleceğiniz için teminattır. Sizin lisansınız çıkarsa ileri bir tarihte gidersiniz, açarsınız sayfaları, dersin ki bak abicim ben burada, burada, burada bu yaşlarda oynadım, lisansım var. Bakın görün, istiyorsanız hocamı da arayabilirsiniz dersiniz. Ancak siz futbol okuluna gittiğinizde işte elinizde hiçbir şey yok. Futbol okulu hocamı arayın. Kim? Hasan mı? Hatırlamaz. Yani arkadaşlar sonuçta ona yüzlerce çocuk geliyor, yüzlerce isim geçiyor önünden. O yüzden teminat için futbol takımında lisansınızın olması şart. Şimdi asıl soruya gelelim. Spor okullarında devam ederken bir seçme veya kulübe gidebilir misiniz kendi iradenizle? Bakınız arkadaşlar, siz oraya para verip kendi paranızla gidiyorsunuz. Bu yüzden bir deneme, bir seçme veya bir futbol takımının altyapı hocası dahi sizi çağırsa Siz istediğiniz takdirde bırakıp gidebilirsiniz. Veya kazanamadınız mı seçmeyi? Geri mi dönmek istiyorsunuz? Her türlü parasını almıyor mu? Başka bir futbol okuluna gidersiniz. Bu bu kadar basit. Çünkü parasını verip siz eğitim alıyorsunuz bunun karşılığında. Bunlar sizin elinizde. Ya hocam gitmemi istemiyor gibi bir durum yok. Çünkü bu hoca senden para kazanıyor. Tabii gitmeni istemez. Yani 10 tane öğrencisi olsa düşünün 100 liradan 1000 lira. Senden para kazanıyor bu insan. Elbette kazanması lazım. İyi bir eğitim veriyorsa helali hoş olsun. Ancak senin geleceğin için adım atman gerekiyor. O yüzden bu noktada, bu hususta çizginizi çizin ve adımınızı büyük bir şekilde atın. Geleceğiniz için. Spor okulları hakkında bilinen en büyük yanlışlardan biri de şudur ki siz şehrinizde yaşıyorsunuz ve bana diyorsunuz ki abi amatör bir takım var, bir de Fenerbahçe'nin spor okulu var. Örnek veriyorum. Arkadaşlar, Fenerbahçe'nin spor okulu altyapısı demek değildir. Fenerbahçe'nin bir tane altyapısı vardır. Bu yüzden de İstanbul'da bulunur. Galatasaray'ın da aynı şekil, Beşiktaş'ın da aynı şekil, Trabzon'unki Trabzon'dadır. Altınordu'nunki Altınordu'dadır. Yani burada bahsetmek istediğim orası bir futbol okulu, bir altyapı değil. Sizler Fenerbahçe'de oynamıyorsunuz. Fenerbahçe'nin spor okulunda oynuyorsunuz. Ve size Fenerbahçe diye bir lisans çıkmıyor. Burada bilinen en büyük yanlışlardan biri bu. Üzülerek belirtmeliyim ki böyle, durum bu şekilde. Yani bu bir yanlış. Yanlıştan kurtulmanız gerekiyor. Şimdi gitmek isteyen, gidecek olan, bilgi sahibi olmak isteyen veya daha önceden gitmiş olan kardeşlerim şu anda koyacağım videoyu izlesinler detaylı bir biçimde. Bu şekilde antrenmanlar yapacaklar genel itibariyle. Ancak ben daha önce gitmiş biri olarak benim zamanımda bu şekilde antrenmanlar neredeyse hiç yapmadık. Şut at, pas at, işte karşıdan karşıya uzun top at, bir de maç yap. Bu kadar da eğlence amaçlıydı. Ama şimdi geliştirilen özellikle Altınordu'nun kendi bünyesi altında spor okullarına verdiği ekipmanlar ve kaliteli hocalarla beraber göreceksiniz birazdan. Aynı şekilde sizi çok iyi yerlere getirebilir. Ancak dediğim gibi sizler sürekli spor okulunda kalırsanız bir yere varamazsınız. Bu yüzden arkadaşlar futbol takımından altyapıları çok önemli. Lisans çıkarmanız çok önemli. Her zaman bu noktaya değiniyorum. Şimdi hazırsanız dediğim gibi bazı takımlarımızın antrenmanlarını görelim. Giden arkadaşlarımız kendileriyle karşılaştırsın. Gitmek isteyen kardeşlerimiz daha da araştırsın, daha da bilgi sahibi olsun. Bu şekilde size yarar sağlasın. Umarım anlattıklarım sizlere faydalı olmuştur. Umarım bazı yanlış bildiklerinizi düzeltebilmişizdir. Umarım çoğunu doğru biliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.